Merhaba hobidaşlar, bir bakım onarım videosunda daha beraberiz. Bugünkü misafirimiz Daiwa Luvias. Makinamızın bakımını yapacağız. Bakı-, bakımını yaparken de teknik detaylarını sizlere bilgim dahilinde aktarmaya çalışacağım. Bu da kutu üzerinde şöyle teknik bilgilerini size yazanları aktarayım. Maxi L E D özelliği olduğunu söylemiş. Monokok body olduğunu söylemiş. Tabi Touch DigiGear, A T D Drag, Air rotorunu bulunduğunu belirtmiş. Makinamız beş nokta iki bölü bir devirmiş. Yani bir tur kolu çevirdiğinizde beş nokta iki defa rotor dönmekteymiş. Ağırlığı iki yüz on beş gram. dört binlik makinede gayet mükemmel bir ağırlık hobidaşlarım. Maksimum drag kuvveti on kilogram. Bir turda seksen iki santimetre ip veya misina geri toplaması yapıyormuş. dokuz adet de rulmanının olduğunu belirtmiş. Burada, e, hemen ip kapasitesini de söyleyeyim. bir buçuk P'den iki yüz metre bir kapasitesi varmış. Bu da gayet spin avlarında yeterli. E, iki P'den ise yüz yetmiş metre alıyormuş. bir nokta iki P'den ise üç yüz on metre alıyormuş. Bunlar da bu şekilde belirtilmiş hobidaşlarım. Kutu üzerindeki bilgileri böyle. <clears throat> Kutuyu kenara alalım. Makinamıza gelelim hobidaşlarım. Gerçekten hafif, güzel makine. Ee, Luvias dört binlik iki yüz yirmi beş gram ağırlığıyla, e, gerçekten rakiplerine, e, bayağı fark atıyor. Ama tabii ki ağırlığa çok önem veren hobidaşlarım için geçerli. E, tabii ben, ben mesela, e, makinenin kuvvetli ve kendi görüşümü söyleyeyim. Kuvvetli ve daha dayanıklı olmasını istiyorum. O zaman tabii, e, ağırlık artıyor. E, o zaman işte iki yüz elli gramlara, iki yüz altmış gramlara, e, filan çıkıyor. <clears throat> Hatta iki yüz seksen gramlara kadar da çıkıyor. Evet, şöyle makaramızdan başlayalım hobidaşlarım. A T D Drag özelliği olduğunu söylemiştik. Bu L T yirmi e, serisi hobidaşlarım. Şöyle bakın, e, contamız mevcut su geçirmemesi için. Şöyle makaramızı sökmüşken hemen her zamanki gibi, tabii bizim standardımız belli. Biz e, bütün parçaları sizlere aktarmaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar. Bakın <clears throat> bir adet pulumuz, bir adet keçemiz, hemen altında tırnaklı pulumuz, hemen altında bir keçe, bir pul sıralamasıyla gidiyor. Bakın keçeler artık kullanıldıkça buralara kopan parçalar, keçelerden ayrılan parçalar tabii ki buralara toplanıyor. Yağ ile beraber kalıyor. Evet, makaramızın bir adette şöyle içerisinde burç mevcut. Rulman değil hobidaşlarım. Bakayım tekrar şöyle bir kontrol edeyim. Rulman değil, burç. Bunu rulmana çevirebiliriz. Hobidaşımız isterse. Alüminyum hafif bir makarası, e, makarası var hobidaşlarım. İşte kalama sesini çıkartan burada dişler mevcut. Burada e, herhangi bir plastik vesaire yok. Onların da hepsi alüminyumdan. Bazı modellerde orada plastik oluyor ekstradan. Bu modelde yok. Evet. Makaramız bu şekilde. Kolumuzu hemen çıkartalım hobidaşlarım. Dişli kola sahip. Şöyle T topuzum mevcut. Ee, Daiwa'lardaki standart dişli sabit kol. Hemen şöyle kolumuzun da kapağını açalım. İçerisinde civatamız mevcut. Civata varsa sökülüyor demektir. Ama maalesef e, burada bir oksitlenme mevcut. Aman, aman. <laughs> Yıktık ortalığı. <laughs> Şöyle kuvvetli tornavidamıza geçtik. Yalama etmeden ne yapacağız? Evet. Civatamızı sökeceğiz ve içerisinde bakalım ne var. Rulman mı var, burç mu var? Görelim hobidaşlarım. E tabii ki Luvias'ta bunlar rulman olması lazım. <clears throat> Çünkü dokuz rulman bu makine. Hemen söktük. Hmm. Bakalım kötü bir olay karşıladı bizi.
Bizi. Evet. Şimdi burada bakın arkadaşlarım bir adet rulmanımız mevcut. Arka tarafta da şöyle bir adet de teflon burcumuz mevcut. Plastik. Evet, burada bir adet rulmanımız çıktı. Kolu da şöyle koyalım. <clears throat> Evet. Geldik. Sırayla devam ediyoruz. Kalama sesini çıkartan e, yayımız, pulumuz ve bir adet de yataklamamız mevcut burada. Şimdi onu da sökmemiz için şuradaki şimleri almamız lazım. Yalnız bu şimler yerinde durmuyordu. Neden yerinde durmuyor? Şu şurada da bayağı bir boşluk yapmış. Evet, bu makinede bakın boşluk artmış. Kullanımdan dolayı boşluklar mevcut makinede. Şöyle şuradaki set uskurumuzu çıkarttık ve şöyle <clears throat> yatağımızı ve pulumuzu, yayımızı da çıkarttık. Burada da plastik bir burç mevcut. Bakalım ölçüsüne. Evet, bunların hepsini rulmanla değiştirebiliriz hobidaşlarım. O zaman çok güzel olur. Evet, bir tane de şöyle burcumuz çıktı. Şimdi geldik rotor somunumuza. Yine bakın Luvias'ta dahi şuraya Daiwa e, bir hani somunu saracak şekilde bir işte e, saç, e, pul veyahut da işte plastik kapak vesaire yapmıyor. Şöyle civatayı atıp geçiyor. Yani basit bir kontra sistemi yapıyor. Buna ne yazık ki üzülüyorum. Şöyle <laughs> ağırlık yapmasın diye kaçıyorlar mı? Ne yapıyorlar? Yani anlamadım. O işte buraya bir kapak konulduğu zaman e tabi o kapağın da ağırlığı olacak. Ne olacak? iki gram üç gram daha artacak yani. Herhalde ondan kaçıyorlar yani. Şöyle çıkarttık. Bakalım hobidaşlarım bunun içerisinde evet bir adet rulmanımız mevcut. Burada bir adet rulmanımız mevcut. <clears throat> Rotorumuzu da aldık.
Burada da bir adet e, çelik şimimiz var. Gayet güzel, kararlı çalışıyor. Hemen şu e, misine kılavuzumuzu da sökelim. Bakalım burada ne var? E, rulman mı var? Burç mu var? Bakalım karşımıza ne çıkacak. Evet, burada da bir oksitlenme mevcut. Sesi duydunuz. Çat çut sesler geliyor. Yani çok kötü. Çok kötü hobidaşlarım. Yani işte bakımın önemi diyorum her zaman. Sizlere bunu aktarmaya çalışıyorum. Rulman sağlam gibi duruyor ama civata çatır çutur ses yapıyor. Çok kötü. Şöyle yavaş yavaş bir sağ bir sol oynatarak çıkartmaya çalışıyorum ama yani işte burası pas oksit tutmuş. Maalesef iyi bir durumda değil. Zorlamayacağım hobidaşlarım. Bunu pas sökücüye yatırmam lazım. E, çünkü biraz daha zorlarsam kırılacak gibime geliyor. Kırıldığı zaman da tabi bu cıvataların, yatakların filan fiyatları maalesef çok pahalı. E, e şimdi ben kırdığım zaman da e, <laughs> bunu da karşılamak zorundayım yani. Onun için kırmamak lazım. Evet, şimdi makinamızın gövdesine geldik. Maksilet burada bulunmaktadır hobidaşlarım. Mesela Fiago'larda, Frims'lerdeki gibi burada sadece dışarıdan böyle iki kulaklı pul yoktur. Burada yataklı bir sistem vardır hobidaşlarım. Şimdi bu yatağı çevireceğiz. Şöyle yavaş yavaş. Evet. Yani bu yataklı olduğu için sağa sola hiçbir şekilde oynamamaktadır. Ee, sistem daha güzel burada. Diğer sistem e, işte cıvata boşluklarından filan ne yazık ki oynama yapıyor. O pek beğenmiyorum. E, sıkıntı oluyor. Şimdi burada bir de o-ringimiz mevcut.
Şöyle hassas bir şekilde bunu kaldırmamız lazım. Ne yazık ki gelmek istemiyor. Şöyle ince cımbızımızla şöyle kaldıralım. Evet. Manyetiktir zaten bu. Bakın burçla beraber geldi. Burada e, maksilet bulunmaktadır. Bakın o-ringimiz de burada, su geçirmemesi için Infinity antireverse'ümüz de hemen içerisinde. Yalnız tabii şu contamızı da alalım. Onun arasından geçmedi. Şöyle antireverse'ümüzü de çıkartmış olduk. Bakın e, kapaksız rulman mevcut. Şimdi burada kapaksız rulmanlara çoğu hobidaşım takılıyor. Yani kapaksız rulman olması <clears throat> kötü bir şey değil hobidaşlarım. Ee, yani artısı var, eksisi var. E şimdi mesela bunları bakım yaptığınızda e, rahat yağlayabilirsiniz, temizleyebilirsiniz. Ama mesela kapaklı olanları kapaklarını sökmeniz gerekiyor filan. E, herkesin yani e, kullanım şekline göre değişir. Bunları mesela kendileri söküp takan, bakım yapan, e, elinden gelen hobidaşlarım için bunlar avantajdır. He, kapaksız rulman diye dandik rulman kesinlikle zannetmeyin. Öyle bir e, bakış açısı e, bazı hobidaşlarımızda var. Yanlış biliyorlar. Onun için buradan size onları belirtmek istedim. Böyle karşımıza çıkınca aktarayım dedim size. Şimdi bakın burada herhangi bir civata vesaire hiçbir şey yok. Şimdi bunun e, hobidaşlarım şu içerisinde civatası mevcut. O civatadan e, e, geçiyor. Kapağı o şekilde sıkıyorsunuz. Bazı hobidaşlarım bunları bilmiyor. İşte biz yapıyoruz, ediyoruz, tamir ediyoruz falan fişman. Burayı kapağı zorluyorlar. Ondan sonra çıt diye onun içerideki diş yeri kırılıyor. Ondan sonra bu kapağı tutturamazsınız. Yapıştıramazsınız da bu kapağı yeniden almanız gerekir. Çok sıkıntılı işler hobidaşlarım bunlar. Ee, ondan sonra e, abim diyorlar işte bu kapağı almak istiyoruz. Tamam, hay hay. Ee, e, fiyatı nedir? Şu kadar. Dediğim zaman o abi çok pahalıymış ya. Nasıl olur bir kapak o kadar para olur mu? <laughs> Ee, öyle bir iş çıkıyor. Ondan sonra yaptığına yapacağına pişman oluyorlar hobidaşlarım. Bakın görüyor musunuz?
Hop, zaten kapak aşağıdan düştü. Bir adet de contamız mevcut. İşte bakın ne kadar kolay çıktı. Yani buradaki cıvatayı gevşetiyorsunuz. Oradan tık diye ayrılıyor. Şimdi burada bir adet de bakın su geçirmemesi için contamız mevcut. Şu kapağı da sökelim. Şöyle M Q kasa dedik. Tek parça kasa hobidaşlarım. Onun için burada e, devreye girecek olan önemli şeylerden bir tanesi de ne var? M Q kasa anahtarları var hobidaşlarım. Şimdi bu kasa anahtarları olmadan e, bu e, nasıl söyleyeyim, kapakları sökmeye çalışan hobidaşlar var. Ondan sonra bu anahtar olmayınca buralara hep zarar veriyorlar. Bakın anahtarı böyle koyuyorsunuz. Şöyle çeviriyorsunuz, açıyorsunuz. Şöyle. Şimdi bunları mesela ben web sitemde de hazır sizler için yaptırdım. Alüminyumdan hafif, paslanmaz, kullanabileceğiniz, buradaki yerlere de zarar vermeyecek şekilde alüminyumdan yaptırdım. Uzun süre kullanabileceğiniz anahtarları web sitemden de alabilirsiniz. Bunlar önemli noktalardır. Ee, bu M Q kasa makinelere bakım yapacak hobidaşlarım o anahtarları mecburen almak zorundalar hobidaşlarım. Başka türlü olmaz. <clears throat> Hmm, gevşedi. Yerinden çıktı ama gelmiyor. Büyük ihtimalle oksit var. Rulman çıkmak istemiyor. Bakın. <clears throat> Evet. Gelmek istemiyor. Şimdi biz şimdi burayı bitirmeden o tarafa geçtik. Neyse. Şuradan bir şu parçayı görünce aklıma geldi. Bakın yataklama yapması için, mili şöyle sallamaması için, şöyle sallanıp da pinyon dişlisine sürtmemesi için bir parçamız. Onu da çıkartmış oldum. Şöyle hazır bu tarafı sökmüşken bakın pinyon dişlimizi çıkarttık. Arada bir burcumuz var. Şu rulmanı bahsetmiştim. Bakın görüyor musunuz? Açık kapaklı değil. Ee, bunlara işte dandik filan diyen bazı hobidaşlarımız var. Ne yazık ki detaylı olarak bilmedikleri için işte dandik diyorlar. Aslında dandik mandik değil hobidaşlarım.
E tabi yani dandik olanları da var. Yani kalite kalite bunlar değişiyor. Ee, böyle kaliteli olanları da var. Şimdi burada dedim ya açtık ama yani burada bir oksitlenme var. Ne yazık ki burayı bırakmıyor. Onu da şöyle bayağıdan beri herhalde heh, bu makine bakım görmemiş. Çünkü bakın görüyor musunuz? Şu dişinin halini görüyor musunuz? Nasıl oksitlenmiş. Ee, maalesef işte bakarsanız ba, bakmazsanız da. Evet, şimdi şöyle ana dişimizi bir çekelim bakalım gelecek mi? Normalde gelmesi lazım ama bakayım, o da bırakmıyor. Evet, şöyle şu parçamızı da alalım. İçerideki sallantıyı kesmesi için bakın bir parça aparat yapılmış. Şuradaki destek milimizi de aldım. Yani bu destek mili niye gelmek istemiyor? Destek milimizi de normal gelmesi lazım. Ama destek milimiz de ne yazık ki gelmiyor. Ha şöyle, pardon pardon. Destek milimizi de şöyle, hem destek milidir bu hobidaşlarım, hem de civatamızdır. Bakın şöyle, burada sistem farklıdır. Bu şekilde bunu da size aktarmış olayım. <laughs> Herkes bunu bilmez. Yani bu konular önemli konulardır. Şöyle tekrar deneyelim. Rulmanımız bıraksa ana dişlimiz gelecek. Ama rulmanımız da ne yazık ki bırakmıyor. Bu taraftaki kapağımızı da alalım. Bakalım bunda e, acaba şey mi var? Gıcık sekmandan var mı acaba? Belki o da olabilir.
Buradaki kapağımızı da çıkartalım. Gıcık sekman mevcutsa gelmez. Evet, kapağımızı aldık. Bakıyorum. Evet, gıcık sekmanımız burada da var. <laughs> Bakın arkadaşlarım, gıcık sekmanımız şöyle. Onu da hemen çıkartalım. Ya diyorum ya, şu sekmana hakikaten. Evet. Burada da varmış. Ondan gelmiyor. Kimi M Q'larda yok hobidaşlarım. Ee, dedim Luvias'ta da belki yoktur. Ee, ama varmış. Evet. Görüyor musunuz dişlinin halini? Oo, aşınmalar olmuş. Dişlilerde yağ kalmamış. İçerisi nasıl e, oksitlenmiş, simsiyah olmuş. Ne yazık ki işte bakılmadığı için e, bu şekilde. Bakım aksatıldığı için aşınmalar mevcut. Şimdi şöyle crank milimizi çıkartacağız. Şuradaki ilk önce rulmanımızı alalım. Pinyon dişlisinin arkasındaki rulman hobidaşlarım. Daha sonra şöyle esneterek şöyle aradan çıkartacağız. Ee, ama takılıyor, gelmiyor. O zaman ne yapacağım? İlk önce crank dişlisini çıkartacağım. Crank dişlisini çıkarttıktan sonra o da rahat bir şekilde gelecek. Crank'ımız da rahat bir şekilde gelecek. Evet, şöyle. Silent Oscillation <clears throat> dişlimiz. Ama ne yazık ki bu da <clears throat> ee, oksitlenme yapmış. Şöyle hafif hafif alttan destek vererek hafif hafif, evet, onu da çıkarttık. Daha sonra şaft milimizi de aldık. S-crank. Evet, gördüğünüz gibi bakın, tek parça M Q monokok gövde tek parçadır. Mukavemetlidir. Zayun e, hafiftir ve gayet mukavemet, mukavemetlidir. E, Daiwa'ların e, hafif olmasının ana sebebi de budur hobidaşlarım. E, tabi M Q'lar, e, M Q kasalarda ana dişli çapı da büyümüştür. E, onun için kapak da e, tek taraflı güzel bir şekilde Yataklama yapmaktadır. O da bu şekilde ama maalesef dişilerde aşınma mevcut. Evet, bütün parçalarımızı söktük hobidaşlarım. Şimdi şöyle anahtarlarımızı kenara çektik. Bilgim dahilinde sizlere aktarmaya çalıştım. M Q e, Luvias L T yirmi serisi hobidaşlarım. dört binlik makinamız bu şekilde. Evet hobidaşlarım. Her zamanki gibi ne diyoruz? En iyi makine bakımı yapılandır. Oltası suda olan herkese rastgele.